60 liraya döner mi olur diyeceksiniz. Varmış arkadaşlar. Bugün onu deneyeceğiz sizlerle. Hadi videoya geçelim. Evet arkadaşlar, 60 liraya dönerimizi aldık. Ben 50 lira olarak biliyordum ama 60 liraymış. 60 lira da fena bir rakam değil. Şehir merkezinde olduğu için fiyat ucuz geldi. Nasıl diyeyim? Antep'in merkezi arkadaşlar. Şu an gidip 60 liraya çok az şey yiyebilirsiniz. Fazla değil bu arada fiyat. Hatta bizim semte göre pahalı. Bizim semte 40 liraya yapan yerde var. 50 liraya yapan yerde çok fazla. Yani dediğim gibi içeriği göstereceğim. Nasıl olduğunu göstereceğim. Hadi tadına bakalım. İlk eksikle başlayalım arkadaşlar. Peçete koymamışlar. Evet, biberleri de daha yeni videoda gösterdiğim gibi açık bir şeyin içine koymuşlar. Yani bu açıktı, aldığımda da açıktı. Hijyen olarak nasıl olur bilmiyorum. Buradan puan kıracağız. Biraz da soğuk ama yoldan kaynaklı olduğunu düşünüyorum. Çok çok da dert edecek bir şey değil bunlar arkadaşlar. Yani abartmayalım. Şimdi okey. Şu anlık güzel gidiyor. Evet arkadaşlar, devamını anlatıyorum. İçi biraz azdı. Peçeteler yoktu. Biberler açıktaydı. Tuz falan da yoktu bu arada, bunu da söyleyeyim. Tadı fena değildi. Yenebilirdi yani. Siparişimi hızlı verdiler. Yani 5 dakika bile sürmedi hazırlanıp vermesi. Genel olarak 10 üzerinden 6,5 veriyorum arkadaşlar. Makul.
Nice.